Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün de fıkıh usulü tarzında bir fıkıh dersi işlemek istiyorum. Ef'ali mükellefinden bahsetmek istiyorum. Akil, balik her Müslümanın bilmesi, öğrenmesi gereken bazı hükümlere değineceğim. Mükellef demek, sorumlu kişi demektir. Allahu Teala bizleri İslam dinine karşı sorumlu kılmıştır. Kendimizden, çocuklarımızdan, yaptıklarımızdan ve yapmamız gerektiği halde yapmadıklarımızdan sorumluyuz. Öğrenmemiz gerektiği halde öğrenmediklerimizden sorumluyuz. Allahu Teala bizlere akıl vermiş, irade vermiş. Aklımızı çalıştıracağız, irademizi de doğru yönde kullanacağız. İradesini bir başkasının iradesine bağlayıp aklını çalıştırmayanların üzerine pislik yağar buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Ve yec'alur ricse alellezine la ya'qilun. Peki ef'ali mükellefinden ben farz, vacip, sünnet, haram ve mekruh kavramları üzerinde durmaya çalışacağım. Farz nedir? Mel fardu. Farz denildiğinde yani biz ne anlıyoruz? İşte el fardu ma umira bi delilin kat'iyyin. Kat'i bir delille, kesin bir delille emredilen ibadetlerdir. 5 vakit namaz Allah'ın farz kıldığı ibadetlerdir. Ramazan ayında oruç tutmak farzdır. Hacca gidebilecek olan Müslümanların ömürlerinde bir sefer hacca gitmeleri farzdır. Her namazı vaktinde kılmak farzdır. Mazeretsiz olarak bir namazı vaktinde kılmamak, kazaya bırakmak günahtır, kebiredir. Evet, düşününüz, namaz kılmayan bir kardeşimiz günde 5 büyük günah işlemiş oluyor. Evet. Peki farzı inkar etmenin hükmü nedir? Farzı inkar edenin ne dini kalır, ne imanı, ne de nikahı. Farzı terk etmenin uhrevi cezası ise eğer tevbe etmezse ve bunu kaza etmezse cehennem ateşidir.
İkinci kavram ise vacip. Vacip nedir? Kardeşlerim, vacip farz gibi kesin olmamakla birlikte bizden yapılması istenen ibadetlerdir. Evet. Örneğin vitir namazını kılmak istiyorsanız buna sünnet-i müekkede de diyebilirsiniz. Farza yakın bir vacip, bir ibadettir. Evet. Her gün 5 vakit namazı kıldıktan sonra, yatsı namazının son sünnetinden sonra bir de vitir namazını kılmak gerekiyor. Farzın kazası farz, vacibin kazası da vaciptir. Bayram namazları farza yakın bir ibadettir, vaciptir. Evet, nisaba malik olan, asgari zenginlik ölçüsü olan, nisaba malik olan Müslümanların Kurban bayramında kurban kesmeleri farza yakın bir ibadettir, vaciptir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde men vecede sa'aten felem yudahhi felâ yakrabenne musallana. Kim imkan bulup da kurban kesmezse bizim namazgahımıza yaklaşmasın. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh der ki hem bu hadisi hem de fasalli li rabbike venhar ayetini delil göstererek şöyle buyuruyor. Diyor ki Allah Resulü'nün böyle tehditvari bir ifade kullanması ancak vacip olan bir ibadetin terki için olur. Onun için kurban kesmek vaciptir varlıklı olan kardeşlerimize. Ramazan ayında fıtır sadakasını vermek vaciptir, farza yakın bir ibadettir. Hatta Allah Resulü bunu beyan ederken farz ifadesiyle, kelimesiyle beyan etmiştir. Farada Resulullah sadakatal fıtri tuhratan lis-saimi ve tu'meten lil mesakin buyuruyor. Ama fitremizi verirken soframızda bulundurduğumuz yemekleri dikkate alarak vermeliyiz. Evet, bu yıl 27 TL olarak belirlendi ama varlıklı kardeşlerimizin daha fazla vermeleri gerekiyor. Çünkü Yüce Allah yemin kefareti konusunda, yemin edip de yeminini bozanlar hakkında o kefaret konusunda buyuruyor ki فَكَفَارَتُهُ اِطْعَامُ عَشَرَةِ مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ. O bozduğunuz yeminin kefareti kendi ailenize yedirdiğiniz orta cins yemekten, yani sofranızda bulundurduğunuz yemeğin orta cinsinden 10 yoksulu sabah akşam doyurmaktır. Evet. Peki sünnet kavramına gelince kardeşlerim, sünnet nedir? Sünnet denilince aklımıza ne gelir? Sünnet, Allah Resulü'nün yaptığı ve ümmete tavsiye ettiği hususlardır.
Üç türlü sünnet var. Kavli, fiili ve takriri sünnet. Bazen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dinin hakikatlerini sözleriyle beyan ederek kavli sünneti ifade ediyor. İnnemel a'malu bin niyyat. Sözü kavli bir sünnettir. Bir hakikati sözle ifade etmiştir. Fiili sünnet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest alıyor ve benim aldığım abdest gibi sizler de abdest alacaksınız. Namaz kılıyor, sahabelere göstererek namazı kılıyor ve sallu kema ra'aytumuni usalli, nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız o şekilde sizler de benim kıldığım gibi kılın. Bu fiili sünnettir. Fiilleriyle bir ibadeti tarif ediyor. Veya hac menasiklerini yaparken huzu anni menasikekum, hac menasiklerini yaparken benim yaptığım gibi bu ibadeti icra edin buyuruyor. İşte bu da fiili sünnet. Bir de takriri sünnet. Allah Resulü'nün yapmadığı ama onayladığı sünnetler. Bir örnek verecek olursak, Amr ibn al-As der ki, Bu'ithtu ila gazveti zat-ı selasil fi yevmin şedidil berd. Soğuğu şiddetli olan bir günde, bir dönemde Gazvetü Selasil'le gönderildim ve geceleyin uyurken ihtilam oldum, cünüp oldum. Havalar çok soğuk, su buzlu ve ben düşündüm, eğer ben gusledersem icabında hayati bir tehlike geçiririm. Zaten Allahu Teala da buyuruyor ki فَاَنْ لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. Eğer abdestsiz iseniz veya cünüp iseniz, eğer suyu bulamazsanız veya bulduğunuz halde kullanamıyorsanız, onu ısıtma imkanına sahip değilseniz فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. O zaman temiz bir toprakla teyemmüm edin buyuruyor. O zaman ben de teyemmüm edeyim. Teyemmüm ediyor ve sabah namazını orada bulunan sahabelere kıldırıyor. Medine'ye dönerken bu mesele, bu olay Peygamberimize intikal ediliyor. Allah Resulü onu huzuruna çağırıyor ve ey Amr ibn el-As, sen cünüp olduğun halde gusletmeden teyemmüm ederek sabah namazını sahabelere kıldırdın. Senin delilin nedir diye sorunca ben de ona ey Allah'ın Resulü, Yüce Allah Nisa suresinin 29. ayetinde وَلَا تَقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا. Nefsinizi, kendi kendinizi öldürmeyiniz. İntihar etmeye kalkışmayınız. Allah size karşı merhametlidir.
Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Eğer ben gusletseydim icabında helak olurdum. Ya Resulallah, bu yüzden teyemmüm alıp namazı kıldırdım deyince Peygamberimiz gülümsedi ve bu olayı onayladı. Teyemmüm, evet, bazı hallerde mazeret olduğu zaman abdest yerine geçer, gusül yerine de geçer. İşte bu Peygamberimizin takriri bir sünnetidir. Kardeşlerim, namaza bağlı olan sünnetlere gelince bunlar iki türlüdür. Müekket sünnetler, evet, ilk sünnet, son sünnet bunlar. Müekket sünnetler ya ve gayri müekket sünnetler. Müekket sünnet, Peygamberimizin çoğu zaman yaptığı, nadiren terk ettiği sünnetlerdir. Örneğin sabah namazının sünneti, öğle ve akşam namazlarının sünneti gibi. Sünnetler arasında en güçlü sünnet sabah namazının sünnetidir. Allah Resulü hayrun mined dünya ve ma fiha buyuruyor. Dünyadan ve dünyadaki bütün nimetlerden, imkanlardan daha hayırlıdır. Eğer düşman sizi kovmaya çalışsa bile, saldırsa bile onu kılmak için fırsat buluyorsanız bu sünneti terk etmeyin demiştir. Evet. Ve gayri müekket sünnet ise ikindinin sünneti, yatsının ilk sünneti. Bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ara sıra yaptığı, bazen de terk ettiği sünnetlerdir. Kazası olan kardeşlerimiz bu sünnetlerin yerine kaza namazlarını kılmalarını tavsiye ederim. Mezhebi ne olursa olsun, kazası da olsa müekket sünnetleri ihmal etmeyelim kardeşlerim. Evet. Diğer bir kavram ise haram kavramı. Kur'ani bir kavram olan haram hakkında bilgi sahibi olmak zorundayız. Haram nedir? Kesin bir delille sakınmamızı istediği, ondan uzaklaşmamızı istediği, Allah'ın yasakladığı, haram kıldığı hususlardır. Kesin bir delille, sarih ifadelerle, ayetlerle. Örneğin hırsızlık yapmak haramdır. Evet. Adam öldürmek haramdır, büyük günahtır. Ebeveyne isyan etmek, onların gönüllerini, kalplerini kırmak, onlara öf bile demek, Kur'an-ı Kerim'le yasaklanmış haramdır. Evet, içki içmek, zinaya yaklaşmak, zina işlemek, bütün bunlar Allah'ın kesin ifadelerle yasakladığı haramlardır. Haram konusunda hassas olmak lazım. Harama yaklaşmamak gerekiyor. Haramı helal görmek küfürdür. İnsanı dininden, imanından eder. Faiz yemek, kumar oynamak haramdır. Haramı haram görmek, Halalı da haram görmemek. Halal olan bir şeyi yasaklamak da dünyevi bir müeyyidesi, cezası vardır. Evet. Tehlilul haram yeminun. Halal olan bir şeyi halal görmek, haram kılmak senin yetkinde değildir. Ya bu yemek bana haram olsun. Bu arabaya binmek bana haram olsun. Bu elbiseyi giymek bana haram olsun. Senin böyle bir hakkın yok. Allah'ın sana halal kıldığı, serbest kıldığı şeyleri sen kendi kendine haram kılamazsın. Böyle bir ifade kullandıysan bunun kefaretini vereceksin. 10 yoksulu doyuracaksın. Evet. Kardeşlerim. Son kavram ise mekruh konusu. Mekruh de haram gibi değil de, kesin delillerle değil de ama yine de bizden yapılması yasaklanan, evet, hususlardır. Yani haberi vahid ile zanni delillerle yasaklanmış. Ama iki türlü mekruh vardır. Bir tahrimen mekruh, evet, harama yakın mekruh. Yani onu yaptığımız zaman günah işliyoruz, günah haram işliyoruz. Tahrimen mekruh, vacibi terk etmek tahrimen mekruhtur. Bir de tenzihen mekruh, halale yakın olan mekruh. Bir fazileti kaçırmak, sünneti terk etmek, mendubu terk etmek tenzihen mekruhtur. Buna örnek verecek olursak, değerli kardeşlerim, tahrimen mekruh için şu hadis beyan edilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La yebi' ahadukum ala bey'i ahihi ve la yahtibu ala hıtbati ahihi hatta ye'zene lehu. Sizden biriniz kardeşinin yaptığı alışveriş üzerinde bir alışveriş yapmasın. Onun alışverişini bozmasın. Evet. Örneğin bir kardeşimiz bir kişiden araba aldı. Evet, anlaştılar. Fiyat belirlendi ve sadece belki de para teslim edilmemiştir ama bey alışveriş kesinleşti. Sen gidip bunu bozuyorsun. Mal sahibine, araba sahibine diyorsun ki arabayı ona satma. Gel bana sat, ben daha fazlasını vereceğim. Veya da müşteriye arabayı ondan alma. Gel ben sana aynı arabayı satacağım daha ucuz bir fiyatla. Bu ordu bozancılıktır. Bu bey'un ala bey, Peygamberimizin yasakladığı, haram kıldığı, tahrimen mekruh gördüğü bir husustur. Bu hem İslami değil, hem ahlaki değil, hem insani değildir. Örfen de çirkin bir davranıştır. Bir de hadisin devamında Bir başkasının evlenme teklifi üzerinde evlenme teklifinde bulunmayınız buyuruyor Allah Resulü. Bir kişi gidip bir kızı ailesinden istediyse ve o kızı onlar da ona vermişlerse senin gidip bu olayı bozman, evet efendim fesatla, fitne ile efendim bunu bozman, bu da İslami değildir, bu da günahtır, tahrimen mekruhtur. Tenzihen mekruh ise ikindi namazından sonra nafile namaz kılmak, bu tenzihen mekruhtur yani. Veya Allah Resulü'nün buyurduğu gibi men ekele thumen ev basalan felya'tezil mescidena ev liyaq'ud fi beytihi. Kim soğan veya sarımsak yese bizim mescidimize gelmesin veya evinde otursun şeklinde Buhari'de rivayet edilen bu hadis işte tenzihen mekruh olan hususu beyan eden bir hadistir. Yani tabi burada yani senin yani soğan yediğinde, sarımsak yediğinde cemaati rahatsız etmeye senin hakkın yoktur. Evet kardeşlerim, işte ef'ali mükellefinden farz, vacip, sünnet, haram ve mekruh kavramları üzerinde durmaya çalıştım. Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun. Allah'ın selamı ve rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun.